Tarafından yapımı gerçekleştirilecek olan hasta yakını misafirhanesi temel atma törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, milletvekilim, değerli rektörüm, değerli Koca Sinan Talas Hacılar ve ilçe belediye başkanlarımız, değerli ticaret odamızın değerli başkanı, İl Sağlık Müdürümüz, değerli başhekimimiz, değerli protokol basın mensupları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben öncelikle burada yapılacak temeli atılan hasta yakınlarıyla ilgili misafirhanenin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Aslında şu anda Melikgazi Belediye Başkanlığı döneminde her türlü desteği vererek Melikgazi Eğitim ve Sağlık Vakfı ile birlikte eski Karamancı Hastanesi olarak bilinen Hisarcık'taki yeri misafirhane olarak teşrif edilmiş. Melikgazi Belediyesi'nin desteğiyle burası aslında şu anda Erciyes Üniversitesi'nin hasta yakınlarının kaldığı bir misafirhane olarak kullanılmış. Melikgazi Belediyesi olarak da biz de ulaşımını sağlıyoruz. Ücretsiz bilabedel sağ olsunlar Ahmet Hasyüncü'nün başkanlığında ben tüm vakıf çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Melikgazi, Kocasinan, Talas Belediye Başkanlarımız, saygıdeğer protokol, değerli misafirler. Bugün açılışını yapacağımız misafirhanenin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Erciyes Üniversitesi başta olmak üzere özellikle şehir hastanemizde katkısıyla ki şehir hastanemiz sağlık sistemimize, Kayseri'mize, gücümüze güç katmıştır. Ankara dışındaki İç Anadolu'nun en önemli sağlık merkeziyiz Kayseri olarak. Dolayısıyla Sayın Başkanımız Palancıoğlu Başkan ifade ettiği gibi sadece Kayseri'ye hizmet etmiyoruz. Çevre illere hizmet ediyoruz. Hatta diğer çevre komşu iller dışında daha uzak illerden de birçok hastamız geliyor. Dolayısıyla gerçekten çok büyük bir ihtiyaç olan bu misafirhaneye de emeği geçen başta Sayın Memduh Büyükkılıç Başkanımız nezdinde tüm emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ahmet Karamancı misafirhanemiz vardı. Erciyes Üniversitemizde yapılan protokol kapsamında özellikle şehir dışından gelen ve yatması gerekmeyen hastalar ve hasta yakınları için gerçekten çok büyük bir hizmet veriyordu. Ama bazen kapasiteyi aşıyordu ve yetişemiyordu. Gerçekten bu özellikle üniversitemiz hastanesine çok yakın olması, yürüme mesafesinde olmasından dolayı çok büyük bir hizmet Sayın Başkan. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Belediyecilik anlayışı açısından yapılabilecek en büyük, en güzel hizmetlerden bir tanesi. Ben bu vesileyle bugün güzel bir haberi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Erciyes Üniversitemizde geliştirilen Covid-19'a karşı aşımızın faz bir çalışması devam etmekte. Bugün itibariyle 44 tane gönüllümüzün aşı Adayı dozu yapılmış oldu ve çok şükür hiçbirinde yan etki görülmedi. Bu çok önemli bir şey. Özellikle faz 1 çalışmaları için. Faz 1 çalışmasının vazgeçilmez ve en önemli parametresi güvenlik. Güvenliği bu şekilde inşallah aşmış olacağımıza inanıyorum. Tabii 3 gün sonra ikinci doz aşıması yapılacak. Yani faz 1 hala bitmedi, devam ediyor. Ama bu güvenliğin iyi geçmesi bize şunu gösteriyor. Faz 2 çalışmalarını bir an önce geçilebileceğini gösteriyor. İnşallah Sağlık Bakanlığımıza temasa geçeceğiz ve faz 2'yi de bir an önce başlamak istiyoruz. Tabii ki prosedürler içerisinde bunu yapmak zorundayız. Bizim İyi Klinik Uygulama Araştırma Merkezimiz dünya çapında denetlenen Türkiye'deki tek merkez, faz çalışması yapılabilen tek merkez. Dolayısıyla biz asla kaliteden taviz veremeyiz, vermeyiz de. Bu prosedüre uymak şartıyla faz 2 çalışmalarda inşallah bir an önce başlayacağını buradan müjdelemek istiyorum. Tabii önce Sağlık Bakanlığı'nda görüştükten sonra Sağlık Bakanlığımızla. İnşallah faz 1 ve faz 2 aşamalarda biter ve yerli aşımıza bir an önce kavuşuruz diye ümit ediyorum. Tüm protokol dahil tüm katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Başkanım tekrar teşekkür ederim. Gerçekten çok büyük bir hizmet. Elinize sağlık diyorum. Size selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Cenab-ı Allah'a yine şükrederek başlamak istiyorum sözlerime. Hani diyor ya, verdikçe veriyor, elhamdülillah diyoruz. Rektör hocamızın verdiği müjdeyle Kayserimizin hep güzelliklerle anılması, insanlığa müjde veriyor olması bizleri sevindirmiş ve keyiflendirmiştir. Allah razı olsun. Boşuna araştırma üniversitesi denilmiyor. Boşuna Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi denilmiyor. İnşallah güzel hizmetlere, hayırlı hizmetlere vesile olsun diyor. Ben değerli rektörümüze, başhekimimize, başkanlarımıza, tüm katılımcılara, dostlarımıza, milletvekilimize teşekkür ediyor. Hayırlı günler diliyorum.
Öncelikle Büyükşehir Belediye'mize bu güzel hizmetten dolayı teşekkür ediyoruz. Tabii hafta sonu Büyükşehir Belediye Başkanımızın da ifade ettiği gibi Kayserimiz için çok güzel bir gündü. 800 milyonu bulan bir yatırımın temelini attık. Hem havaalanımızın yeni terminal binasını hem de tramvay hattımızın, 7 kilometrelik tramvay hattımızın terminal hattımızın temelini atmış olduk. Bu son derece önemli, önemli rakam, bir kez daha ifade etmek istiyorum. 800 milyon lira aşağı yukarı iki kalemde. Tabii bunun yanında Kayserimize yapılan hizmetler bunlarla sınırlı değil. Şehir hastanemizi özellikle bu salgın süreci içerisinde ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Şehir hastanemizle birlikte üniversitemiz, tıp fakültemiz ve diğer hastanelerimiz, özel hastanelerimizle birlikte Kayserimiz bizden önceki konuşmacıların da ifade ettiği gibi sağlık alanında adeta Anadolu'daki merkezlerden, en önemli merkezlerden bir tanesi. Bu anlamda Hasreten rektörümüze buradan ifade etmek istiyoruz. Herkes Kayseri aşısını bekliyor Sayın Rektörüm. Yani bu salgın süreci içerisinde biz tabii Türkiye'de Kayseri aşısı diye bunu söylüyoruz ama dünyada da Türkiye'nin aşısını bekliyorlar. İşte şunun aşısı çıktı, bunun aşısı çıktı. Milletimiz özellikle aşı konusunda diğer aşıların yanında Erciyes aşısını her zaman yerli ve milli olduğu için bir adım önde tutuyor. Bunu buradan ifade etmek istiyoruz. Tabii ki bütün kurallara riayet edilerek bu aşı çalışmaları yapılıyor. Bu son derece önemli. Bize daha önce yapamazsınız dedikleri birçok eseri müteahhitlik alanında yapabileceğimizi gösterdiğimiz gibi en son artık İHA'larımızla, SİHA'larımızla teknoloji alanında da yapabileceğimizi gösterdik. Yerli arabamızla teknoloji alanında da yapabileceğimizi göstermiştik. Sanayi alanında da yapabileceğimizi göstermiştik. Şimdi aşımız da inşallah ilaç alanında, bu biyoteknoloji alanında da dünya ne yapıyorsa ondan daha iyisini yapabileceğimizi inşallah göstereceğiz. Yüzümüz arttığı için Erciyes Üniversitemize ve aşı ekibine hasreten bir kez daha teşekkür ediyorum. Bütün bu hizmetlerin temelinde bizim Kayseri'de merkezi hükümet ve yerel yönetimler anlamındaki birlik beraberimizin, Kayserimizin insanının birlik beraberliğinin son derece önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle bir kez daha teşkilatımıza, AK Parti teşkilatlarına, belediye başkanlarımıza, belediyelerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımızın şahsında emeği geçen herkese, Büyükşehir Belediye'mize ve milletvekillerimizin, bakanlarımızın hepsine daha teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah'a emanet olun.
Efendim ya Allah Bismillah hayırlı uğurlu olsun diyoruz inşallah.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı gerçekleştirilecek olan hasta yakını misafirhanesi şehrimize, bölgemize, ülkemize hayırlı olsun.